İşte hesabın postlarını, öne çıkanlarını ve hikayesini görebiliyoruz. Siz de buna nasıl bakacağınızı öğrenmek için videoyu sonuna kadar izleyiniz. Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlere gizli hesaba nasıl bakacağınızı göstereceğim. Bugün bakacağımız hesap bu. Sizi çok bekletmeden hangi siteden bakacağımıza geçelim. Sitenin adı postegix.com. Sitenin linki açıklama ve sabitlenen yorumlarda bulunuyor. Siteye giriş yapmak için ilk önce kayıt olmanız gerekiyor. Kayıt ol kısmından kullanıcı adı, e-mail gibi bilgiler girdikten sonra kayıt olabilirsiniz. Kullanıcı adına Instagram kullanıcı adınızı girmeyin. Benim hesabım var. Bu yüzden ben giriş yapacağım. Giriş yapınca burada ne yapacağınızı seçiyorsunuz. Profil görüntüleme, bakanları görme vesaire. Ben buradan gizli hesap görüntüleme yapacağım. Seçtikten sonra kullanıcı adı gir kısmından kullanıcı adını giriyorsunuz. Kullanıcı adı direkt çıktı zaten bakacağımız hesabın. Sonra görüntüle dediğimizde işlem numarası ve yaptığımız işlemler görünüyor. Şöyle işlemler kısmından bakabiliriz. En kısa sürede onaylanacaktır. Şöyle işlemimiz onaylandı. Hesabı görüntüle deyip hesabın postlarını, öne çıkan hikayelerini, paylaşılan hikayesini görebiliyoruz. Şöyle tıklayalım. Gördüğünüz gibi öne çıkanlarını da görebiliyoruz. Paylaştığı postları da görebiliyoruz. Şöyle göstereyim hesabın hala gizli olduğunu. Gördüğünüz gibi hesap hala gizli. Ama biz görebiliyoruz PostEgix sayesinde. Şimdi
Paket almaya gelecek olursak da
şöyle paket al kısmından IBAN ile güvenli bir şekilde paket alabilirsiniz ve istediğiniz hesapları sorgulayabilirsiniz. Videonun sonuna geldik. Böyle videoların devamı için videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın.